Arkadaşlar herkese selamlar. Beş İleri kanalından Veysel ben. Çoktandır video çekemiyordum sizlerle. Şimdi Osmaniye'den Adana tarafına doğru bir yolculuğum olacak. Bu sefer iki bin dizel four motion bir Tiguan'ın içerisindeyim. yüz altmış bir bin yedi yüz yetmiş kilometrede şu anda aracımız. Ee, bu videoda yakıt tüketimi ile ilgili değerleri merak edeceğinizi düşündüğüm için sizlere bu videoda göstermek istiyorum. Başlangıçtan itibaren bölümünü sıfırladım. Birazdan da yolculuğuma başlayacağım. Yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda on kilometre oldu. Ee, kırk dokuz bir duraksama yeri var. Ee, çevirme yeri var. Şu anda ortalama elli kilometre hızla, e, seyahat ediyoruz. Ama tabii bu biraz daha gittikçe artacak zaten. Ee, şu anda yakıt tüketimi ortalaması sekiz nokta sekiz litre. yüz yirmi beş kilometrede, e, sabitledim. Şimdi bu araç Tiguan yeni kasa, yani son makyajlıdan bir önceki kasa olan, e, şey. Mesela şu an önümüzde giden ilk çıkan kasası. E, bu bir sonraki kasası. Şimdi, e, bu kasalarda, eski kasada da bu kasada da iki bin dizel ünite üretildi. E, fakat ülkemizdeki vergi politikalarından kaynaklı olarak ve mad-, e, dolar ve euronun zamanla çok daha yüksek noktalara ulaşmasından kaynaklı insanların iki bin dizeli, yani sadece Tiguan için söylemiyorum, diğer, e, marka ve modeller için de söylüyorum. iki bin motorlu araçların, e, rağbeti biraz azaldı. Rağbeti biraz azaldı. Bunu açık bir şekilde söyleyebilirim sizlere. Ancak böyle bir, yani C S U V'nin içerisinde olsak da Tiguan için konuşuyorum. E, gerçekten tok bir araba. Rüzgar sesi ve diğer konularda bazı hani biraz daha iyileştirilmesi gereken yerleri olsa da genel olarak iyi bir araba, derli toplu bir araba ve bu kasanın hakkı aslında iki bin dizel olarak söyleyebilirim. Türkiye'ye ilk gelen iki bin dizeller dört çeker üniteyle geliyor. Şimdi size ufak ufak birkaç teknik bilgi de vermek isterim. Şimdi buradaki, bakın şuradaki four motion denilen sistemde, eee, bu tür Tiguan gibi araçlarda, yani Tiguan'ı örnek vereyim daha doğrusu. Bu araçtaki dört çeker sistemi akıllı dört çeker sistemi ve, e, gücün, çekişin ağırlık noktası ön tekerlerde. Yani önden çekişe biraz daha yatkın bir araba. Burada Haldex teknolojisi kullanılıyor ve, e, gaz durumuna, yol şartlarına, yani değişken etmenlere bağlı olaraktan, e, mesela önlere yetmiş, yüzde yetmiş, arkalara yüzde otuz ya da seksene yirmi, bu işte altmışa kırka kadar, yeri geldiği zaman elliye elli ve hatta biraz daha arka ağırlıklı olana kadar ilerleyebiliyor. E, burada Haldex için böyle dört çeker özellikli ama hani normal şartlarda seksene yirmi gibi bir oranda da dağıtabiliyor. Yani E, tam anlamıyla sürekli bir dört çeker kafanızda canlanan şekilde, e, sürekli bir dört çeker olarak düşünmektense, e, ihtiyaç olduğunda daha çok dört çeker gibi nitelendirmek daha doğru olur. E, buradaki esas nokta aslında yakıt tüketimi ve egzoz emisyonlarını düşürmek amaçlı. Çünkü bu araba bir, e, mesela Torsen, e, diferansiyelli bir örnek veriyorum R S yedi gibi çalışsa mesela, e, dizel ünite için konuşuyorum. Tabii ki egzoz emisyon normları ve yakıt tüketim değerleri bir miktar daha fazla olacaktır. O yüzden, e, motor yanlamasına olan araçlarda Haldex, dik, dikine olan sıralamada, e, Torsen diferansiyel Volkswagen grubu için, Audi, Volkswagen, Skoda, Seat grubu için konuşuyorum, kullanılıyor. Dolayısıyla bu tür C segmenti bir araçtaki, e, dört çeker sistemi de dolayısıyla Haldex çekiş sistemine, Haldex kavramaya sahip. Torsen değil. E, bu da güzel bir şey. Yani sonuçta ihtiyaç olmadığı zaman, yani şöyle normal bir, e, otoban sürüşlerinde hani çok fazla bir aşırı bir dört çeker ihtiyacı olmadığı zaman gücün, çekişin ağırlıklı olarak ön tekerlere aktarılması gayet mantıklı benim görüşümce. Bu hem yakıt tüketimini de etkileyen, yani ülkemizde tabii egzoz emisyon normları, e, son noktada çok fazla bir şeyi hani direkt anlamda etki etmediği için daha çok yakıt tüketimi açısından söyleyeceğim. Bu olumlu bir durum. E, iki bin motorlarda, e, özellikle bu araçta için konuşuyorum. E, burada gördüğünüz, e, yedi, e, ileri bir, şöyle ekrandan da göstereyim. yedi ileri ıslak kavrama, yağlı kavrama bir şanzımana sahip. E, alt kasalarda hafızam beni yanıltmıyorsa altı ileri yağlı kavramaya sahipti. Şimdi yağlı kavrama sistemi D S G şanzımanların da ayrı bir konuda hani belki anlatmak isterim sizlere. Yağlı kavrama sistemi kuru kavrama sistemine göre artıları ve eksileri olan bir, e, sistem. Artı olarak tabii her altmış bin kilometrede bir orijinal yağ kullanmak suretiyle, bazılarında şanzıman yağının filtresiyle beraber değişmesi suretiyle, e, neredeyse sorunsuz diyebileceğimiz bir şanzıman olarak nitelendirebiliriz. Gayet sağlıklı, yüksek torklara dayanabilen, yüksek zorlamalara gelebilen esnek bir şanzıman. Kolay kolay arıza yapmaz, kolay kolay kırılmaz. Önemli olan nokta, e, uygun ekipmanlarla, uygun özel aletlerle, e, her altmış bin kilometrede bir, e, mümkünse yetkili serviste Bunun şanzıman yağı bakımının değişiminin mutlaka yapılması önem arz ediyor. Ee, yağlı kavrama dediğim gibi arıza riski gayet düşük bir e, şanzıman tipi kuru kavramaya göre. Ha, dezavantajı tabii her altmış binde bir şanzıman yağının ciddi bir masrafı var. Bu bir gerçek. İkincisi kuru kavramalar kadar hızlı e, bir aksiyon, hızlı bir vites geçişi, serili, dizilimi yok. Ama yine de hani son kullanıcı için böyle çok buna dikkat etmeyen normal bir standart kullanıcı için ee, çok da hani önemli şeyler mi? Pek de değil açıkçası. O yüzden bu kasa için bu motor ve şanzıman uyumu çok ideal olduğunu söyleyebilirim. Ee, yeter ki bakımlarının düzenli bir şekilde, mümkün mertebe yetkili serviste ve orijinal parçaların kullanılması suretiyle e, bakımlarının yapılması çok önemli bu araçlarda. Haldex kavramaya sahip olduğu için her üç yılda bir Haldex, yani dört çeker kavrama yağının da değişmesini de takip etmek gerekiyor. Bu da önemli bir konu. Zaten normal periyodik bakımlarda her on beş binde bir ya da yılda bir yağ ve filtrelerin değişimi, her otuz bin ya da iki yılda bir mazot filtresinin değişimi, yüz yirmi binde bir triger setinin değişimi, bunlar önemli e, bakım kalemleri. E, iki yılda bir fren hidrolik yağının da, fren hidroliğinin de değişmesi de keza göz ardı edilmemesi gereken bir e, bakım kalemi. Bu araçlarda bakımlara hassas araçlar. Bunların bakımlarını düzenli yaptığınız sürece, bakın yüz altmış küsür binde bu araba. Yani ben çok daha yüksek kilometrelerdeki örneklerini de gördüm. Özellikle dört yüz bin civarında olan bir örneği çok iyi biliyorum. İlk kasada ama bu kasanın bir alt kasasında. Özellikle motor, şanzıman ve dört çeker kalemleri, parçaları ciddi anlamda oynanmamış. Yani hiçbir şekilde bir değişim, turbosuna kadar, enjektörlerine kadar herhangi bir değişim olmadı o arabalarda. Bunda da keza öyle. Ee, bu şekilde söyleyeceklerim. Şu anda yirmi beş kilometre oldu. sekiz nokta yedi ortalamayla gidiyoruz. Ee, hani iki bin dizel tabii şehir içinde bir miktar korkutabilir insanları. Yakıt tüketim biraz daha fazla olabilir ama uzun yolda bir altı dizel kadar olmasa da ona yakın bir yakıt tüketimi sergileyeceğine eminim. Klimanın açık olduğunu zaten söylememe gerek yok. Ee, yaz aylarında olduğumuz için. Durum bu şekilde. Aklıma gelen yeni şeyler oldukça yine ara ara videolar koymaya devam edeceğim. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Güzel bir hava var. Şimdi altmış bir kilometre bir, e, yol durumumuz oldu. yedi nokta üç litre ortalamayla geziyoruz. Yani yol boyunca da bir ara gözüm hani bakarak oldum, yedi nokta üçün altına pek inmiyor. Muhtemelen yani realde belki yedi litrelere kadar düşürülebilir ama daha düşündüğü zannetmiyorum olacağını. Yani bu koşullar altında tabii söylüyorum. Klima vesaire açıkken. Ee, durum böyle. Dışıyla alakalı bir şey çekmek istemedim. Zaten bildiğimiz bir araba, her tarafta olan bir araba. Highline paket bu arada, cam tavan falan da var.
Ee, başka, başka motor sesi, iki bin dizelin motor sesi sürüş esnasında gerçekten hiç gelmiyor diyebilirim. Sıfır yani. Hani bu konuda gerçekten çok başarılı, çok dengeli bir motor. Ee, bir miktar lastikler Michelin ama çok hafif miktarda bir yuvarlanma sesi geliyor. Fakat böyle bazen hışırdama sesi şeklinde bir rüzgar sesi aldığını söyleyebilirim. Özellikle yüz yirmi kilometrenin üzerinde. Ee, böyle bir durum var. Bu da aracın yapısı ve, e, sürtünme katsayısını göz önünde bulundurursak normal bir durum aslında. Belki biraz daha iyi olabilirdi tabii ki ama C segmenti standartlarında gayet güzel bir araba. Biliyorsunuz bunun biraz daha uzun, e, bir versiyonu var. Tiguan Allspace olarak geçiyor. Real'de sürmedim açıkçası. İnceleme fırsatım oldu ama sürmedim. Farklılıkları olursa ya da öğrendiğim şey olursa size de paylaşmayı isterim. Son olarak şundan da bahsedeceğim. Ee, araçta dinamik, e, sürüş dinamikleri farklı. Yani normal bir onda beş, e, T S I Tiguan'dan ya da bir onda altı manuel Tiguan'dan, e, gerçek anlamda sürüş dinamikleri farklı. Alt takımları farklı. Süspansiyonlarında, e, herhangi bir havalı süspansiyon desteği yok, indirme kaldırma özelliği, ama adaptif süspansiyon var. Yani dinamik moda ya da normal konfor, yumuşak moda alabiliyorsunuz. Ee, ve normal modda dahi, bakın şu an normal modda, e, diğer motorlu Tiguan, yani bir beş ve bir altı dizel, e, Tiguan'lara göre gerçek anlamda sürüş dinamikleri daha yüksek, araba daha sıkı ve süspansiyonların gerçekten daha kaliteli olduğunu söyleyebilirim sizlere. Ee, her açıdan, özellikle dinamik modda, yani videoda onu alamadım ama dinamik modda gerçek anlamda, e, araba güven veriyor. Daha bir sıkılaşıyor araba. Bunu hissediyorsunuz. Viraj dönüşlerinde gerçek anlamda bir, e, tokluk hissine sahipsiniz. O yönde sizi kesinlikle korkutmuyor. Bütçenizin el vermesi tabii ki en önemli nokta ama bütçenizin el vermesi durumunda iki bin dizel Tiguan'ı gözü kapalı bir şekilde tavsiye edebilirim sizlere. Hiçbir şekilde hiçbir yönden pişman etmeyecektir. Bagaj kapasitesi olsun, arka diz mesafesi olsun, mümkünse cam tavanlı olsun. Böyle bir araçta, e, genel anlamıyla normal bir kullanıcı olaraktan, e, çok fazla bir, e, pişman olacağınız bir nokta yok açıkçası. Gayet de güzel bir araba bu kombinasyonla. Bakımları ihmal etmemeniz sadece bu araba için değil, her araba için çok önemli. Doğru zamanda, doğru şekilde, doğru işlemin, bakımdaki doğru işlemin yapılması önem arz ediyor. Ee, söyleyeceklerim şu an için bunlar arkadaşlar. Halen yedi nokta üçteyiz. altmış sekiz kilometrelik bir yol durumumuz var. Ee, tahminim yüz yüz on kilometre, belki o civarlara kadar bir sürüş rotam var.
Ee, herhangi bir aklıma gelen başka bir şey olursa güncellemek için ekstra bir video daha eklerim. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun son kısmına artık geldik. Ee, doksan beş kilometrelik bir yolculuk yaptım. altı nokta yedi litreye kadar düştü. Burada tabii Adana'ya doğru girerken, e, biraz bir miktar yokuş aşağı olmasında avantajı var. Ee, ama reel kullanımlarda, yani yüz yirmiye falan sabitlemede ortalama, e, altı nokta sekiz yediye yakın bir değer olması normal durumlar. Ee, dediğim gibi yüz altmış bir binde güzel kondisyonda olan bakımlı bir araba. Ee, rölantideki motor sesi bile gayet sağlıklı olduğunu gösteriyor aslında. Durum bu şekilde. E, tabii uzun yoldan geldikten sonra hemen stop etmemeniz de çok önemli bir nokta. E, yağın aşağı süzülmesi, turbonun biraz ya, e, az yağının bırakması, sabah da mesela da ilk marş aşamasında da, e, otuz saniye bir dakika kadar rölantide bir yağlanmasını beklemekte fayda var. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Siz de iki bin dizel Tiguan'la ilgili yorumlarınız varsa mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayalım.